Ba-
Hı?
Ne oldu baba? Endişeli görünüyorsun.
Yok, yok bir şey.
Yemek hazır. Babaannem seni çağırıyor.
Söyle geliyorum kızım.
Peki.
Ragini, kızım pijamam terasta kuruyordu. Onu getirir misin?
Tabii getiririm.
Ragini!
Swara, Swara lütfen bunu yapma. Swara, Swara. Swara. Swara ne yaptın sen? Ya biri görürse?
Bu umurumda bile değil Ragini. İsteyen görebilir. Sana söylemem gereken önemli bir şey var ve bu çok acil.
Swara dinle. Seninle konuşamam, dinlemek istemiyorum. Git buradan. Eğer babaannem seni görürse bana çok kızar. Git hadi.
Ragini bekle. Lütfen önce beni bir dinle.
Hayır, anla beni. Dün olanlar yüzünden ailem çok zarar gördü. Artık üzülmelerini istemiyorum. Senin başına gelenler de çok yanlıştı. Ben bunun tekrarlanmasını istemiyorum. Beni dinle ve lütfen buradan git. Bu düşmanlığın sebebini asla öğrenemeyeceğiz. Biz bunu yapamayız. Bizim elimizde değil. Lütfen buradan git.
Çok haklısın Ragini. Ama ben sebebini öğrendim. Bizim bu düşmanlıktan bağımsız bir ilişkimiz var. Ragini, biz kardeşiz. Şeker amca benim de babam.
Swara, sen ne diyorsun?
İnan bana Ragini. Doğru söylüyorum. Annemle Şeker amcanın konuşmalarını duydum çünkü. Şeker amca inanmak istemedi ama Annemin asla böyle büyük bir yalan söylemeyeceğini biliyorum. Annemle Şeker amca bir zamanlar aşıklarmış. Ama bundan yirmi yıl önce olan bir şey yüzünden ayrılmışlar. Sonra annemin hayatında başka biri olmuş ve ben onu babam sanmışım. Şeker amcanın hayatında da annemin yerinde senin annen olmuş.
Yeter Swara. Benim annem kimsenin yerini almadı. Benim annem bu ailenin gönlünde yer alabilmek için çok çalıştı.
Seni üzdüysem çok özür dilerim Ragini.
Yeter Swara.
Yemin ederim seni üzmek istememiştim.
Hayır Swara. Dinlemek istemiyorum.
Ragini, lütfen bana tek bir, tek bir açıklama şansı ver. Annenin hatalı olduğunu söylemiyorum. Benim tek söylemeye çalıştığım şu. Baban evlenmeden önce benim anneme aşıkmış Ragini.
Ragini, ne oluyor terasta?
Babaanne, git Swara, hadi git. Lütfen. Swara.
Ne yapıyorsun sen?
Ya.